Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi'nin gelişmiş üst düzey performans ve Leica imzalı kamera donanımıyla gelen telefonu 13T Pro'yu detaylı bir şekilde inceliyoruz. 13T Pro'da fotoğraflarınız için Leica'nın iki farklı modundan birini seçip çektiklerinize daha farklı bir hava katabilirsiniz. O halde bu telefon başka neler sunuyor, gelin yakından bakalım. Tabi her zaman olduğu gibi videoya geçmeden önce destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Xiaomi piyasadaki en popüler akıllı telefon üreticilerinden biri. Ben de dahil pek çok kişi şirketin her gelir seviyesine hitap eden telefonlarını severek kullanıyor ki ben de kullanıyorum halihazırda şu anda. Xiaomi 13T Pro'yu ise amiral gemisi Xiaomi 13 Pro'nun sezon ortası yükseltmesi gibi düşünebilirsiniz ama durum öyle değil. Hemen hani burada bir açıklama getireyim bu konuya. Burada kullanılan MediaTek Dimensity 9200 Plus Yonga seti Snapdragon'un yeni nesil işlemcilerine rakip olacak kadar güçlü ve donanım açısından bakıldığında gerçekten zayıf bir yanı yok. Kristal netliğindeki büyük AMOLED ekran ve 12 GB RAM'den bahsetmiyorum bile. Ancak rakipleri karşısında asıl öne çıktığı alan kameraları, peki neden diyeceksiniz? Çünkü şirket burada kamera üreticisi Leica ile işbirliği yaparak kameralarını çok daha iyi bir hale getirdi. Bunlar da 13T Pro'yu piyasadaki en iyi amiral gemisi cihazlarla rekabet edebilecek en güçlü akıllı telefonlardan biri haline getiriyor. O halde Xiaomi 13T Pro'nun detaylı incelemesine kameralardan başlayalım. Şöyle ki Xiaomi 12T Pro 200 megapiksel sensöre sahipti. Bu nedenle 13T Pro'nun 50 megapiksel ana sensörü size kağıt üzerinde biraz düşük bir performans sergiliyor gibi gelebilir. Ancak durum hiç de öyle değil. Gerçekte kamera yeteneklerinde megapiksel sayısından çok daha fazlası vardır ve buradaki ana sensör pek çok koşulda mükemmel sonuçlar veriyor ki bunu denedim arkadaşlar. Bunu içtenlikle söyleyebilirim. İyi aydınlatılmış senaryolarda görüntüler çok fazla işlenmiş gibi görünmeyen mükemmel HDR performansıyla canlı, ayrıntılı ve de dengeli. Dahası şirketin Leica ile olan ortaklığı sayesinde Leica Vibrant ve Leica Authentic modlar arasından seçim yapabilirsiniz. Authentic Look daha gerçekçi bir renk reprodüksiyonu sağlarken Vibrant Look fotoğraftaki renklere ekstra canlılık katıyor. Telefonun özellikle manzara fotoğraflarında usta olduğunu ve ana lensin dramatik gökyüzü yakalama şeklini epey sevdim. Kamera ışık seviyeleri düşmeye başladığında da iyi sonuçlar vermeye devam ediyor. Gece karanlığında sokakta fotoğraf çektiğinizde lensler ve yapay zeka sahneleri aydınlatıyor. Gece yakın plan çekimlerinde de dediklerim geçerli bu arada. Tek ışık kaynağı sokaktaki küçük ışıktan geliyor olsa da sonuç değişmiyor. Tek dezavantajı lazer otomatik odaklama bazı durumlarda odak yapmada zorlanabiliyor. Ana sensörü 50 megapiksel telefoto ve de 12 megapiksel ultra geniş lensler eşlik ediyor. Artık kamera uygulamasında 2x düğmesine dokununca 50 mm telefoto lense erişim sağlayabiliyorsunuz. Buna ek maksimum 20x'e kadar da yakınlaştırma yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda da metinleri uzaktan okuyabiliyorsunuz rahatlıkla. Şunu da belirteyim, portre modunda Xiaomi'nin artık Master Lens sistemi denen bir özellik var. Yani artık portre fotoğrafçılığı için 35 mm, 50 mm veya 90 mm lensleri, açıları kullanabilirsiniz. Ana lense geçildiğinde ise yine varsayılan olarak ana sensörü kullanıyorsunuz. Ana lenste bu şekilde bir sistem yok ama sunduğu filtreler, tonlar epey güzel. Fotoğraf ve portre modunda filtre simgesine dokunduğunuzda Leica Vivid, Leica Natural gibi filtreleri görebilirsiniz. Ultra geniş lens iyi aydınlatılmış senaryolarda güzel sonuçlar veriyor ancak nispeten düşük çözünürlükte 12 megapiksel sensörle diğer sensörlerin piksel gruplama teknolojisinden yararlanamıyor. Bu nedenle görüntüler bazen biraz yumuşak görünebilir. Bununla birlikte ana sensörle neredeyse aynı tonlara, renk paletine sahip. Ön tarafta arkadaşlarınızla görüntülü görüşmeler yapmak ve selfie'leriniz için fazlasıyla yeterli olan 20 megapiksellik kamerayı bulacaksınız. HDR ve gece modu desteğiyle selfielerinizde epey yaratıcı olabilirsiniz. İyi arka plan bulanıklığı sunan portre moduyla da ayrıntılı, iyi pozlanmış selfie'ler çekebilirsiniz. Video tarafında hem 4K 60 FPS hem de 8K 24 FPS desteği var. 8K çekime kıyasla daha iyi görüntü sabitleme ile 4K kayda bağlı kalmanızı öneririm. Yani burada 4K kullanabilirsiniz. Bu sayede çok daha stabil görüntüler çekebilirsiniz. Video tarafında asıl güzel olan telefonun bir zamanlar yalnızca profesyonel video kameralarda bulunan ve önceden yüklenmiş Rec 709 LUT'la 10 bit log 420 H265 video kaydını desteklemesi. Burada Pro modun altında logo, ardından Rec 709 LUT'u seçerek istediğiniz LUT stilini kolayca uygulayabilirsiniz. Bu sayede çekim öncesinde ve çekim sırasında ayarlanan rengin ön izlemesini görebilirsiniz. Gelelim şimdi tasarım konusuna. Şöyle, Xiaomi 13T Pro tercih ettiğiniz kaplamaya bağlı cam veya vegan deriyle gelen birinci sınıf bir akıllı telefon. Bendeki cam kaplamayla gelen siyah renk, buna ek alp mavisi ve de çayır yeşili renk seçenekleri de var. Mavi olan vegan deri sırtla geliyor. 13T Pro avuç içine güzel bir şekilde oturmasına yardımcı olan kavisli kenarlarla oldukça rahat bir kullanıma sahip, kullanım sunuyor. Cihazın sırt kısmı Gorilla Glass 5 ile güçlendirilmiş. Bu kısım cam olduğundan parmak izlerini ne yazık ki belli ediyor. İsterseniz kutudan çıkan silikon kılıfı kullanarak hem parmak izlerini önleyebilir hem de telefonu daha korunaklı hale getirebilirsiniz. Bununla birlikte 8.6 mm kalınlık ve 206 gram ağırlıkla piyasadaki en ince veya en hafif akıllı telefon değil, ancak bazı rakipleri kadar da ağır değil. Güç ve ses düğmeleri telefonun yan tarafında doğal bir konumda ve de tıklamaları gayet tatmin edici. Cihazın altındaki tepsi 2 adete kadar sim kartı destekliyor ama cihazdaki depolama alanını genişletmek için microSD'yi desteklemiyor, bunu belirteyim. 3.5 mm ses girişi ise burada ne yazık ki yok. Kamera çıkıntısı da önceki modele kıyasla yeniden tasarlandı ve dikdörtgen arka kesim daha kareli bir görünüm için değiştirildi. Eğimli çerçeveler de cihazın biraz daha çekici görünmesine yardımcı oluyor açıkçası. Burada toza veya suya karşı endişelenmenize gerek yok çünkü IP68 ile bunlara karşı dayanıklı. Bu sayede telefonla suya daldığınızda veya plaja gittiğinizde zarar görmeden dönebilirsiniz. Şimdi tasarımı da bir kenara koyalım, gelelim ekran konusuna. Xiaomi akıllı telefon yelpazesinin çoğunda üst düzey ekran teknolojisine odaklanma konusunda büyük bir üne sahip. Xiaomi Redmi Note 12 Pro 5G gibi daha bütçe dostu telefonunda bile sağlam bir ekran vardı.
Bu trend Xiaomi 13T Pro ile devam ediyor. 13T Pro'da 6.67 inç 144 Hz OLED panel bulunuyor. Bu 480 Hz dokunmatik örnekleme hızı ile birleştiğinde panel oyun oynamak için daha uygun hale geliyor. 20'ye 9 en boy oranı modern telefonlar için oldukça tipik olsa da tek elle kullanmak biraz zor denebilir. Oyuncular desteklenen oyunlarda saniyede 144 kareye kadar yenileme hızına ulaşabiliyor. Sorun şu ki hani şu anda Google Play'de bunu destekleyen oyun pek yok. Ekranı isterseniz her zaman 144 Hz yenileme hızında, isterseniz de pil ömründen tasarruf etmek için ne yaptığınıza bağlı olarak yenileme hızını otomatik olarak belirleyen varsayılan da kullanabilirsiniz. Bunlar ek Dolby Vision ve HDR10 Plus da dahil olmak üzere gelişmiş format desteği, Netflix ve Amazon Prime gibi desteklenen HDR içeriklerde canlı renkler, derin siyahlar ve etkileyici kontrastla üst düzey bir ekran deneyimi elde ediyorsunuz. Parlaklık da çok iyi çünkü HDR içerikleri izlerken 2600 nite kadar çıkan parlaklık normalde 1200 nit, bunu belirteyim. Bu sayede buradaki ekranı güneş ışığı altında bile rahatlıkla görebilirsiniz. Desteklenen içeriklerde ekranın dinamik aralığı da gerçekten çok iyi. Parmak izi sensörü ekranın içine entegre edilmiş, kurulumu basit ve sensör parmağınızı hemen algılıyor, yani bunda bir problem yok. Yüz tanıma için de selfie kamerasını kullanabilirsiniz. Bu da telefonun kilidini hızlı bir şekilde açıyor. Günün sonunda Xiaomi 13T Pro'nun ekranı yalnızca Netflix'ten dizi film izlemek için değil, aynı zamanda üst düzey yüksek kare hızındaki oyunlar için de son derece uygun. Oyun vesaire dedik, o halde gelelim performans konusuna. Xiaomi 13T Pro'nun kalbinde 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanıyla birleştirilmiş MediaTek Dimensity 9200 Plus Yonga seti yer alıyor. Bu işlemci üst düzey performans ve güç verimliliği sunabiliyor. Xiaomi 13T Pro ile geçirdiğim süre boyunca oyun oynarken veya uygulamalar arasında gezinirken en ufak bir takılma veya gecikme görmedim. Her şeyi tuşa bastığınız anda gerçekleşiyor burada. Son derece akıcı 144 Hz yenileme hızının da yardımıyla 13T Pro görüntü düzenlemeden bölünmüş ekran kullanımına kadar onunla yaptığım her şeyin üstesinden rahatça gelebildi. Oyun tarafında da aynıları geçerli, onu da belirteyim. Telefon PUBG Mobile veya Asphalt 9 gibi grafiksel olarak yoğun oyunları kolayca yönetebiliyor. Xiaomi 13T Pro 5000 mm karelik termal bir sistem kullanıyor. Peki bu neye işe yarıyor derseniz, üstün ısı dağıtım alanına sahip bu soğutma sistemi aşırı yükler sırasında telefonun aşırı ısınma olasılığını azaltıyor. Bununla birlikte çoğu kişinin günlük kullanımda Xiaomi 13T Pro ile Snapdragon 8 Gen 2 donanımlı bir akıllı telefon arasında herhangi bir fark görmeyeceğini belirteyim. Stereo hoparlörler YouTube ve TikTok videolarını izlemeyi biraz daha etkileyici hale getiriyor. Buradaki ses yüksek ve de net, oynatılan tüm seslere mekansal bir efekt ekleyen Dolby Atmos desteği sayesinde ses çok daha iyi bir hale geliyor. 13T Pro Android 13 tabanlı MIUI 14 arayüzüyle geliyor. Genel olarak MIUI stok Android'e göre daha canlı ve renkli, simgeler dairesel değil kare şeklinde, hızlı ayarlar menüsü de tamamen farklı bir tasarıma sahip. Google uygulamaları ise burada ön yükte geliyor ve deneyimin başrolünde yer alıyor. Çinli üreticinin iOS'ten ilham alınarak tasarlanmış arayüzünü kullanmak çok rahat. Aynı zamanda Google gibi stok Android seçeneğiyle karşılaştırıldığında burada Android deneyimine farklı bir bakış açısı getirilmiş. Hızlı kontrollere erişmek için ekranın sağ üst tarafından aşağı doğru kaydırabilirsiniz. Xiaomi'nin şu anki politikası amiral gemileri için 4 yıllık Android güncellemesi yayınlamak, yani bu telefonlar gelecek 4 Android güncellemesini alacak.
Yine telefon 5 yıl boyunca Android güvenlik yamalarını almaya devam edecek. Telefonda 5G desteği var mı derseniz o da bulunuyor arkadaşlar. Peki pil konusuna gelirsek 5000 mAh pil ve 144 Hz yenileme hızındaki ekrana rağmen Xiaomi 13T Pro'nun pil ömrü oldukça sağlam. Yaklaşık %30-40 pil ömrüyle ortalama bir günlük kullanımı kolayca tamamlayabildim. Günün sonu dediğimde işte saat böyle 23.30 civarındaydı. Ancak çok fazla oyun oynarsanız pilinizin daha hızlı biteceğini de unutmayın. 30 dakika oyun oynarsanız pilinizin %9-10'luk bir kısmı gidiyor. 1 saat boyunca Netflix'ten HDR bir içerik izlerseniz de %12'lik bir düşüş görebilirsiniz. İyi haber şu ki Xiaomi 13T Pro kutudan çıkan 120 Watt adaptörle hızlıca şarj olabiliyor. Testlerim sırasında 15 dakikada sıfırdan %54'e 19 dakika gibi kısa bir sürede de tam şarja ulaşabildim. Burada kablosuz şarj var mı derseniz ne yazık ki yok arkadaşlar. O halde sonuca bağlayacak olursam öncelikle Xiaomi 13T Pro içindeki donanımla üst düzey bir performans sunuyor. Aynı zamanda önceki modele göre önemli bir yükseltme de olabilir. 6.67 inç AMOLED ekran ve de 144 Hz yenileme hızı hem film izlemek hem de oyun oynamak için son derece iyi, mükemmel diyebilirim. Leica imzalı kamera kurulumu hem iyi aydınlatılmış hem de düşük ışıklı senaryolarda mükemmel sonuçlar sunabiliyor. Makroyu telefoto ile değiştirmek de kameraları daha kullanışlı hale getirmiş. Performans ise birinci sınıf, hem günlük hem de oyun konusunda sizi üzmeyecek bir cihaz olmuş. Pil ömrüne gelirsem son derece dayanıklı ve de 120 Watt hızlı şarj teknolojisi etkileyici. Bu sayede şarj derdiniz de ortadan kalkıyor. Kısacası Xiaomi 13T Pro'da beğeneceğiniz çok fazla şey var. 144 Hz AMOLED ekran, üçlü kamera sistemi, uzun vadeli yazılım desteği ve bu deneyimi daha da güçlendiren 120 Watt hızlı şarj teknolojisi bunlardan bazıları. Eğer sizin de bu tarz bir cihaza ihtiyacınız varsa Xiaomi 13T Pro'ya kesinlikle bakmalısınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Xiaomi 13T Pro'yu anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.